Selam, bugünkü derin dalışımız için Doktor Aladdin Ali'nin İlham Verici Hikayeler ve Büyük Anlamlar kitabından bir hikaye seçtik senin için. Gönül Penceresi. Çok dokunaklı.
Evet, o hikaye gerçekten düşündürücü. Şöyle bir sahne canlandır kafanda. Zamanın yavaş aktığı bir darüşşifa odası. Bilirsin o dönemin bakım evi ya da hastanesi gibi. İki yaşlı adam var, yatağa bağlılar.
Hı hı. Biri pencere kenarında, şanslı olan o. Diğeri e, duvara bakıyor maalesef.
Evet, biri dışarıyla bağlantılı gibi, diğeri tamamen içeride.
Aynen. İşte bu hikayenin katmanlarına bakacağız bugün. Kelimelerin, empatinin yani o başkasının yerine kendini koyma halinin ve bakış açısının gücü üzerine ne gibi dersler var onlara odaklanacağız. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım. Hikayenin kahramanları Arif Bey ve Kenan Bey. Dediğin gibi Arif Bey pencere kenarında, Kenan Bey ise duvarla yüz yüze.
Ve Arif Bey her gün sadece bir saatliğine izin verilen o pencere başında dışarıyı anlatıyor Kenan Bey'e. Ama nasıl anlatmak?
Öyle canlı ki, sanki oradaymışsın gibi. Gördüklerini ya da belki de gördüğünü söylediklerini mi demeli, aktarıyor.
Evet, orası önemli. Capcanlı bir parktan bahsediyor, işte gölde yüzen ördekler, koşturan çocuklar, el ele tutuşmuş yaşlı çiftler, kelimelerle resmen bir dünya çiziyor.
Hı hı. Kenan Bey için o bir saatlik anlatım, odanın o kasvetli havasından bir kaçış anı oluyor aslında. Bir umut.
Kesinlikle bir nefes alma anı. Düşünsene sadece Arif Bey'in sesiyle o parkta geziniyor adeta. O tasvirler ruhuna işliyor.
Aynen öyle. Yani o bir saat Kenan Bey için sadece zaman geçirmek değil, hayata tutunmak için bir sebep belki de. Kelimelerin iyileştirici gücü. Burada çok bariz.
Çok net. Ama sonra hikayede işler değişiyor.
Evet, maalesef. Bir kırılma noktası yaşanıyor. Arif Bey vefat ediyor.
Bu çok acı tabii, Kenan Bey için büyük bir kayıp ve doğal olarak yoldaşının hep anlattığı o pencereden bakmak istiyor.
O güzellikleri kendi gözleriyle görmek istiyor. Belki biraz merak, biraz da o anıları canlı tutma isteği, kim bilir?
Evet, çok insani bir istek. Hemşireden rica ediyor, yatağını değiştiriyorlar.
Ve büyük bir heyecanla, belki de içinde bir umutla pencereye dönüyor. Sonunda o manzarayı görecek.
Ama gördüğü şey ne dersin? İşte burası gerçekten eee, Tüyler ürpertici.
Tam bir şok anı.
Kas katı, soğuk, gri bir tuğla duvar. Başka hiçbir şey yok. O park, insanlar, göl, hiçbiri yok.
Hepsi yok olmuş gibi. Daha doğrusu hiç olmamış. Kenan Bey için nasıl bir yıkım, nasıl bir hayal kırıklığı.
Tahmin etmek zor. İşte tam bir noktada hikayenin asıl derinliği ortaya çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle. Kenan Bey şaşkınlıkla hemşireye soruyor durumu. Hani park diyor. Arif Bey bana hep bir park anlatırdı.
Ve hemşirenin cevabı, hemşire diyor ki, Arif Bey mi? Ama o, o doğuştan görme engelliydi. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Demek ki Arif Bey'in anlattığı o rengarenk dünya,
Tamamen kendi hayal gücünün ürünü. Kendi gönül penceresinden süzülenler.
görmediği bir parkı sırf arkadaşına umut vermek, onun o sıkıcı dünyasına bir ışık yakmak için yaratmış. Bu, bu inanılmaz bir fedakarlık. Sevgi bu olsa gerek.
Kesinlikle. İşte hikayeden çıkarılacak ilk ve belki de en güçlü ders bu. Kelimelerin gücü. Sadece iletişim aracı değil, aynı zamanda bir gerçeklik yaratma, bir şifa verme aracı olabiliyorlar.
Hı hı.
Arif Bey, kendi fiziksel yoksunluğuna rağmen cömertliğin ve empatinin en saf halini gösteriyor. Arkadaşına bir manzara değil, resmen umudun kendisine hediye etmiş. Ve sanırım ikinci derste şu, gerçek görmek sadece gözle olmuyor. Asıl görmek gönülle oluyor. Empatiyle, başkasının ihtiyacını hissetmekle.
Çok doğru. Arif Bey fiziksel olarak göremiyordu belki ama Kenan Bey'in ruhunun neye ihtiyacı olduğunu çok net bir şekilde görmüştü. Kaynakta da geçen o söz çok manidar. Gözün gördüğü duvara takılma, gönlün gördüğü bahçeye inan. Tam da bu durumu özetliyor.
Aynen öyle. Arif Bey'in yaptığı şey, sahip olmadıklarımızla bile başkalarına nasıl bir şeyler verebileceğimizi gösteriyor. İçimizdeki zenginliği paylaşmak.
Cömertlik sadece maddi şeylerle sınırlı değil yani. Bazen en değerli hediye içten bir söz, paylaşılan bir hayal olabiliyor.
Kesinlikle.
Peki tüm bunlar sana ne düşündürüyor? Bu hikaye bize kendi hayatımızdaki duvarlarla karşılaştığımızda, yani zorluklar, engeller, hayal kırıklıkları yaşadığımızda bile pes etmememiz gerektiğini hatırlatıyor sanki.
Evet, bir umut ışığı her zaman var.
Kendi içimizdeki güzellikleri, hayal gücümüzü kullanarak hem kendimize hem de etrafımızdakilere bir pencere açabiliriz. Belki senin de çevrende sadece senin kuracağın güzel bir söze, onun için hayal edeceği bir manzaraya ihtiyacı olan biri vardır, kim bilir.
O karşılık beklemeden yapılan küçük iyilikler, kurulan o samimi bağlar, belki de asıl zenginlik budur değil mi?
Kesinlikle.
Bu derin dalıştan ayrılırken sana şu soruyu bırakalım o zaman. Senin hayatındaki duvarlar neler? Yani seni sınırlayan, engelleyen şeyler ve daha da önemlisi.
Daha da önemlisi, sen kendi gönül pencerenle, yani içsel gücünle, hayal gücünle, empatinle kendine ve başkalarına hangi güzellikleri gösterebilirsin? Hangi umut dolu bahçeleri yaratabilirsin?
Bunun üzerine biraz düşünmeye değer gerçekten. Ne dersin?
Şifa yurdu uzadı, kaynaştılar bir özü. Biri Arif Bey'di ki bozan tatlıydı sözü. Kenan'ın yatağında tavandaydı hep gözü. Arif'in penceresi sanki dünyanın yüzü. Arif her öğlen vakti döktürürdü tatlı sözü. Dostuna anlatırdı hayatın gülen yüzü. Gölün üstü bir cennet kamaştırıyor gözü. Aşıklar fısıldaşır bu sevdanın tam özü. Kenan dalıp giderdi yumunca iki gözü. Zihninde canlanırdı anlatılan her sözü. Odanın dört duvarı sanki cennetin yüzü. Arif'in nefesiydi şifanın sanki özü. Bir gece vakti Arif yumdu dünyaya gözü. Kenan'ın yüreğine oturdu derdin közü. Dedi götürün beni göreyim son bir yüzü. Dostumun penceresi hayatımın tek özü. Zahmetle vardığında nemliydi iki gözü. Kalbinde canlanırdı dostunun her bir sözü. Baktı ki karşısında duvarın o donuk yüzü. Anladı ki gerçeğin bambaşkaymış asıl özü. Hemşire fısıldadı hakikatin son sözü. Arif Bey görmez idi amaydı onun gözü. Kenan o an anladı merhametin gülen yüzü. Kör bir dostun kalbiymiş cihanın gerçek özü. Asıl görmek değilmiş bedendeki bu gözü. Gönül penceresiyle söylenen en hoş sözdür. Kör bir duvarı bile yeşerten yanan közdür. Merhamet bu dünyada mucizenin ta özü. Yoklukta varlık sunmak cömertliğin tam yüzüdür. Bir kalbi yeşertmek ki sevginin en saf özüdür. Aldanmak sanma bunu, bu vefanın son sözüdür. Dostun için yaptığın fedakarlığın özüdür. Ey genç yoldaşım dinle bu kıssanın son sözünü. Hayat önüne örse duvarların en düzünü. Karamsarlık bürüse umudunun gülen yüzünü. Kaybetme yüreğinde sakladığın o cevher közünü. Senin de gönül gözün görsün hayatın özünü. Bir tatlı kelimeyle güldür bir dostun yüzünü. İyilikle aydınlat gecenin en kara yüzünü. Unutma sensin millet ağacının en sağlam özü.
Şifa yurdu odada vardı iki hasta can. Biri Arif Bey idi, yoldaşı olan Kenan. Kenan'ın yatağından görünürdü bir tavan. Arif penceredeydi, görürdü sanki cihan. Her öğlen vakti Arif olurdu tercüman. Dışarıyı anlatır dostu için her zaman. Göl üstünde ördekler ne de hoştur o an. Çocuklar güler, aşık çiftler oturur inan. Kenan gözü kapalı dinler bulur heyecan. Zihninde canlanırdı Arif'in sözüyle o an. Odasının duvarı olurdu bir gülistan. Bu sözlerdi ruhuna şifa veren tek derman. Bir gece vakti Arif göçtü bu fani handan. Kenan'ın yüreğine çöktü bir acı duman. Dedi beni götürün o pencereye aman. Onun gördüklerini göreyim ben bir zaman. Zahmetle taşıdılar yatağına o yatan. Heyecanla doğrulup baktığında o cam, gördü ki karşısında bir kör duvar var yayan. Ne bir göl ne bir bahçe, hepsi bir hayal yalan. Hemşire fısıldadı gerçeği ona o an. Arif Bey görmez idi doğuştandı bu noksan. Kenan anladı, yaşlar boşandı gözlerinden o an. Dostu kör gözleriyle ona olmuştu cihan. Gördün mü söz ne güçtür, hem yara hem de derman. Bir gönül yapmak için nasıl olur bir umman. Asıl görmek göz ile değil kalple her zaman. Yoklukta cömert olmak en büyük şeref ve şan. O kör duvarı etmiş dostuna bir gülistan. Merhamette yeşertmiş umudu o kahraman. Aldanmak değil bu bir yüce bir armağan. Sevgiyle bakan göze diken gül olur inan. Ey benim asil gencim, geleceğe can katan. Hayat bir duvar örse sakın vazgeçme dayan. Senin de yüreğinde nice bahçeler yatan. Gönül gözünü aç da karanlık bulsun ziyan. İyilikle sevgiyle ol sen de bir kahraman. Bir tebessüm bir tatlı sözdür en büyük unvan. Kendi kıymetini bil, sendedir gizli olan. Sensin bu kutlu yurda en değerli armağan. Zahmetle taşıdılar yatağına o yatan. Heyecanla doğrulup baktığında o cam, gördü ki karşısında bir kör duvar var yayan. Ne bir göl ne bir bahçe, hepsi bir hayal yalan. Hemşire fısıldadı gerçeği ona o an. Arif Bey görmez idi doğuştandı bu noksan. Kenan anladı, yaşlar boşandı gözlerinden o an. Dostu kör gözleriyle ona olmuştu cihan.